Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün sizlerle güvence hesabını konuşmaya çalışacağız. Güvence hesabı nedir? Ne demektir? Niye kurulmuştur? Güvence hesabı bu bizim araçlarımıza zorunlu olarak yaptırdığımız trafik sigortaları var ya, hani atıyorum 3-4 bin lira oldu şu an veriyoruz ve o olmadan trafiğe çıkamadığımız, bildiğimiz trafik sigortası. Onu yaptırmadığımız zaman zorunlu olan araçlarda, yapılması gereken araçlarda ki bugün trafikteki hemen hemen bütün araçlarda yapılması zorunludur. Bu zorunlu trafik sigortası yapılmadığı zaman, yani benim trafik sigortam bugün 7.10.2024 diyelim ki 5.10.2024 tarihi itibariyle bitti. 5.10.2023'te yaptım. Bir yıllıktı. 5.10.2024'te bitti. Unuttum. 2 gün geçti aradan ve birine çarptım. Bir kaza meydana geldi. Biri öldü, biri yaralandı. Allah korusun işte araç hasarı meydana geldi. Şimdi bu durumda zorunlu trafik sigortasının limitleri dahilinde güvence hesabı ödeme yapar. Ama dikkat, araç hasarını ödemez. Neydi normalde benim zorunlu trafik sigortam olsaydı o çarptığım araçta 100 bin liralık hasar oluştu diyelim. O 100 bin lirayı benim zorunlu trafik sigortam öderdi. Benden de geri alamazdı çünkü alkollü değilim, ehliyetim var. Benden geri alamaz. Ama eğer zorunlu trafik sigortam yoksa kim girdi devreye? Güvence hesabı girdi. Güvence hesabı araç hasarı zararını ödemez. Sadece cismani zararları öder. Maddi zarar ama cismani olacak. Yani ya ölüm ya yaralanma, bunları öder. Dolayısıyla o karşıdaki aracın 100 bin liralık hasarını ve oluşan değer kaybını ben cebimden ödemek zorunda kalır. Şimdi aynı kazada birinin öldüğünü düşünelim. Bu ölen kişi destekten yoksun kalma tazminatını güvence hesabına açabilir. 1.800.000'e kadar bugün güvence hesabı 2024 tarihi itibariyle karşılamakla yükümlü. Açıyor davayı. Bu güvence hesabı bu parayı kolay kolay hakkıyla ödemez. İndirimli, çok indirimli haliyle ödeyebilir. Ya da davada bir karar çıktı. Bu karar üzerine de ödemez. Öder ama böyle dosyaya teminat olarak yatırır. Parayı alacak da alamaz. Üst mahkemeye gider. Neden? Çünkü güvence hesabı benim ehliyetim de olsa, alkollü değilsem de, ki alkollü kullanmıyorum mesela, alkollü değilim. Ehliyetim var ama sigortamın süresi geçmiş. O güvence hesabı o üçüncü kişilere, çarptığım kişinin yakınlarına, ölen kişinin yakınlarına ödediği bütün zararı bütün ferileriyle, işte avukatlık ücreti eklenir üzerine, faizi eklenir üzerine, yargılama giderleri, ne ödediyse gelip geri benden almaya çalışır. Hepsini gelip benden geri almaya çalışır. Mesela 1672 lira mı ödedi? Ben 1672 lirayı şu tarihte ödedim. O tarihten itibaren faiziyle birlikte benden ister. Bunu dava yoluyla, ihtar yoluyla, her şekilde bir şekilde benden bunu almaya çalışır. Yani rücu eder güvence hesabı her zaman. Kime rücu eder? Araç sahibine ve araç sürücüsüne. Mesela ben eşimin aracını kullanırken bir kaza yaptıysam ve biri öldüyse ve o aracın poliçesi yoksa o tarihte bitmişse Güvence hesabı gelir, benden de ister, araç sahibinden de ister. Çünkü o sözleşmesel bir akitle, hani biz zorunlu trafik sigortası rücu edebileceği zaman sadece araç sahibinden isteyebilir, işletenden. Niye? Çünkü onunla bir sigortalı ile bir sözleşmesi var, ona dayanarak rücu ediyor. Güvence hesabının rücu hakkı yasal bir hak. Dolayısıyla bir sözleşmeye dayanmıyor. Kimlerden ister? Sürücüden, araç sahibinden geri ister. Dolayısıyla sigortayı zamanında yaptırmayı, zorunlu trafik sigortasını yaptırmayı unutmayın. Güvence hesabı ne zaman devreye girer dedik? 1. Araç yapılması gereken zorunlu bir sigorta varken yapılmazsa, süresi geçmişse o zaman güvence hesabı üçüncü kişilerin cismani zararını öder. Gelir benden rücu eder. Öderken bana rücu edebilmek için, şimdi bana rücu ettiğinde diyecek ki 1672 ödedim, 1 milyon 672 bin lira ödedim. Ben de diyeceğim ki şimdi neden 1 milyon 100 bin lira ödemedin diye ben sorarım. İşte ben bunu sorduğum zaman o 1 milyon 672 bini ödemekte gerçekten haklı olduğunu ispatlamak zorunda olacak güvence hesabı bana karşı. Ne yapacak o zaman? Diyecek ki bak ben mahkeme kararı var. Ben de diyeceğim ki iyi de kardeşim mahkeme kararı belki hatalı. Oradaki bilirkişi raporu hatalı. Niye istinaf etmedin diyeceğim. Rücu edeceği kişi olarak ben diyeceğim ya. Bunu bildiği için güvence hesabı mevcut o ölenin yakınlarına o parayı ödeme sürecini kesinleşinceye kadar, dosya kesinleşinceye kadar, yani istinaf da ediyor, üst mahkemeye de gidiyor, hepsini yapıyor. Baktı ki 2-3 sene geçiyor, 4 sene geçiyor, artık kesin karar oldu, parayı ödüyor. Zaten teminat olarak olan da alacak diye veriliyor dosyadaki. Ondan sonra bana rücu ediyor. Ben diyorum ki niye o zaman 1672 ödedim? O da diyor ki aha mahkeme kararı, aha istinafım, aha işte istinafın kesin kararı veya istinaftan sonra Yargıtay'a gittim, Yargıtay'ın onama kararı. Dolayısıyla ben hukuken bunu ödemek zorundaydım ve bu rapor doğru olduğu da tescillendi, tespit edildi. İşte üst mahkemelerle kesinleşti deyip bana rücu edebilmek için o ölenin yakınlarına parayı çok geç öder. Böyle bir sıkıntısı var güvence hesabının. Tabii güvence hesabı başka hallerde de sorumlu. Nedir hal? Mesela biri geldi bana, kaldırımdayım. Geldi biri çarptı ve kaçtı gitti. Kimse görmedi. İşte bir yerde yatıyorum. Biri geldi, bir araç çarptı gitti, gördüm ama işte plakasını alamadım. İşte aracın modeli şuydu buydu, tam da göremedim vesaire. Belli değil, biri vurdu kaçtı gitti ama trafik kazası olduğu belli. İşte polisler geldi, tabii tutanak tutamayabilirler çünkü olay yerinin terk var. İşte yine bir tutanak tutulmasını sağlamak lazım orada bir şekilde. Oraya gelen yardım eden kişilerin şahitliğini almam lazım. Yani telefonunu almaya çalışıyorum. O acıyla tabii kimin aklına gelecek o? İşte hastaneye gittiğinizde kesinlikle bir araç çarptı kaçtı şeklinde bir tutanak tutturmanız lazım. Allah korusun orada ben ölsem mesela birilerinin o birinin çarptığını, yani bir trafik kazası olduğu zaten tespit edilir, bir araç çarpması kırıklardan dolayı belli olur. Dolayısıyla bir kaza olduğu tespit edildikten sonra güvence hesabı vurup kaçan bilinemiyor. Savcılıkta dosya açılıyor, firari sanık bulanamıyor. Önemli değil, güvence hesabı ödemek zorunda. Tabii güvence hesabı bu ödediği parayı gidip kimseden rücu edemeyecek çünkü sorumluyu bulamıyor. O yüzden öyle bir kesinleşme sürecini bekleme ihtiyacı içerisinde değil, yani rücu edeceği kimse olmadığı için dosyada. Ama savcılık dosyasının aşamasını, o firari Durumun hani belli 6 ay sonra bitti mi diye merak edecektir. İlla ki soracaktır. Mahkeme kanalıyla açılan bir davada o ceza dosyası soruşturma savcılık dosyasını soracak. Kim hani firari sanık bulundu mu vesaire vesaire. Bulunamadığında dahi güvence hesabı ödemek zorunda. Bunun dışında güvence hesabı çalıntı bir araçla bir kaza meydana gelirse. Yani benim aracım çalındı. Çalınır çalınmaz gittim hemen. Bakın insanlar böyle duruyor değil. Hemen gideceksiniz, emniyete ifadesini vereceksiniz. Daha sonradan kaza olduktan sonra işte çalındı benim aracım. Böyle bir şey yok. Onu diyenleri görüyoruz. Hep yalan söylüyorlar. Kendilerine sonra rücu olmasın diye. Hani sigortasız araçla birine çarptı belki. Hani çalındı diyor vesaire vesaire. Veya işte efendim alkollüydü sürücü. Yeğenine vermiş adam. Gördük bunları. Yeğenine veriyor ama yeğeni işte atıyorum ehliyetsiz. Birine çarptı, öldü. Rücu edecek. Bu sefer diyor ki yeğenim çaldı, ben ihbar ettim vesaire. Alakası yok. Başta kendisinin verdiğini de söylüyor. Ama daha sonra ifade değiştiriyor. Niye? Güvence hesabı sorumlu olsun diye. Burada tabii ne var? Tekrar söylüyorum. Çalıntı araç çalındığı zaman hemen söylemek lazım. Bir de SigortaŞirketi iflas ettiyse, atıyorum X sigorta şirketiyle sigortalısınız. SigortaŞirketi iflas ediyor. O zaman güvence hesabına devrediliyor. Güvence hesabı o iflas eden araç sigortanın ödemesi gereken bedelleri öder sırasıyla. Şimdi hasılı güvence hesabının asıl varlık sebebi zorunlu sigortayı yaptırması gerekip de yaptırmayan araçların vermiş olduğu cismani zararları karşılamak. Peki burada çok ciddi bir sıkıntı var. Güvence hesabı bir devlet. Yine bir devletin başka bir kurumun hurdaya ayrılması gereken bir araç var. Bunu kim yapacak? Benim aracım çarptılar bir, çok ağır hasar oldu. Ben ağır hasarlıyken hurdaya ayırmam lazım. Gidip plakalarını veriyorsun notere. Diyorsun ki benim aracım hurdaya ayrıldı. Trafikten men ettiriyorsun. Aracı öyle satmam lazım ama uğraşmıyorum. Aracı hasarlı haliyle ihaleye veriyorum. İşte 3-5 kişi geliyor. Ustalar geliyor. Diyor ki ben senin o aracın hurdasına 300 bin lira veririm. Tamam kardeş, hadi gidelim noterde satalım. Satarken ağır hasarlı diye 300 bin liraya satıyorum. Bu usta bu aracı topluyor. Tamir ediyor. Tamam mı? Tekrar trafiğe sokuyor. Şimdi bu trafiğe sokulan aracın zorunlu trafik sigortası yaptırmak zorunda. Yaptırmak zorunda. Tamam, amenna. Niye? Çünkü hurdaya ayrılmamış. Peki hurdaya ayırdım. Öyle sattım. Yine aracı topluyor aynı başka bir usta. Hurdaya ayrılmış aracı, yani trafikten men edilmiş, hurdaya ayrıldığı belli aracı topluyorlar, trafiğe sokuyorlar. Yani şu an dışarıda hurda olması gereken, hurda olarak tescil edilmiş bir araç trafikte. Şimdi bunu kim kontrol edecek kardeşim? Şimdi ben kırmızı ışıkta bekliyorum. Arkadan bir araç geldi, çat diye çarptı bana ve ben öldüm veya kolum bacağım koptu. Ne olacak? O aracın bir gidiyorum ki sigortası yok. Tamam, güvence hesabına gidiyorum. Güvence hesabı ne diyor? Bakalım diyor, o araç hurda mı? Daha önce hurdaya ayrılmış mı? Çünkü hurdaya ayrılmış araçlar trafikte seyredemez. Hurdaya ayrılmış araçların zorunlu trafik sorumluluk sigortasını yaptırma zorunluluğu yok. Yani o bildiğimiz trafik sigortasını yaptırma zorunluluğu yok. Benim varlık amacım diyor güvence hesabı. Benim varlık amacım zorunlu yapılması gereken sigortayı yaptırmayan araçlarda benim sorumluluğum var. Bunun öyle bir sorumluluğu olmadığına göre, yani bunun Trafik sigortası yaptırma sorumluluğu olmadığına göre, böyle bir zorunluluğu olmadığına göre bu aracın. Dolayısıyla benim de yapılmadığı için bir sorumluluğum olmaz diyor ve haklı çıkıyor. Yargıtay onu. İyi de kardeşim sen devletsin. Bu aracın trafikte gezmesine engel olacak kişi kim kardeşim? Ben mi durduracağım aracı? Emniyet durduracak. Polis durduracak. Devlet durdurmuyor. Seyrediyor herif araçla trafikte. Diğer devletin kurumundan tazminat açıyorsun onun verdiği zarardan dolayı. O da diyor ki hayır bu trafikte gezmemeliydi. Sigorta yaptırma zorunluluğu yoktu. Ne yapacağız biz? Öldük. Kimden alacağız tazminatımızı kardeşim? O şahıstan almaya çalış. Şimdi bugün birinden 1 milyon almaya çalış bakalım. Kimin neyi var? Hasılı böyle bir sıkıntı da var. Burada kesinlikle devletin sorumlu olması lazım. Bu aracın trafikte seyretmesine müsaade veya işte gözden kaçıran, veya zamanında tedbirini almayan, engel olmayan her kimse, emniyet diyelim buna. O zaman devlet ödesin tazminatımı. Güvence hesabı da bir devlet de hadi diğer devletin diğer kanadı ödesin. Bu araçla beni öldürdüler arkadaş. Öyle bir durum var. Güvence hesabını bilin. Güvence hesabı ödediği parayı sorumlu kişilerden, ulaşabildiği sorumlu kişilerden rücu eder. Olay yerini terk eden, bulunamayan araçlarda tabii kimseden alamaz. Bunları bilin ve kesinlikle aracınıza süresi geldiğinde zorunlu trafik sigortasını yaptırın. Sakın kaçırmayın. Sakın, çok üzülürsünüz. Bir araca çarparsınız, maddi hasarlı olur, 200 bine zararı olur. Normalde ZMS'si olsa 200 bine karşılıyor ama şimdi güvence hesabı karşılamaz. Bunu bilin. Tamam. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.